Haberde izlediğimiz dünyanın en büyük gümüş yüzüğünün fikir babası ve sahibi koleksiyoner Hüseyin Tangülü stüdyo konuğumuz, yüzüğü de beraberinde getirdi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz isterseniz getirmez miyiz biz yüzüğü?
Çok sağ olun.
Hoş bulduk. Çok keyifli anlar yaşıyoruz fuarda. Hem sektörümüz namına hem de insanlara ilginç geliyor fikir, böyle bir keyifli bir fikir. Hem de inceleyenler namına, yani vatandaş namına çok keyifli anlar yaşıyoruz. Aşağı yukarı 2 gündür bunun şovunu başlattığımızdan beri çok güzel zamanlar yaşıyoruz.
Peki şimdi göz kamaştırıcı bir eser olmuş. Aynı zamanda da emeği geçenlerin de ellerine sağlık diyelim öncelikle.
Çok teşekkür ederiz.
<clears throat> Fikir nasıl doğdu?
Şimdi biz firma olarak mutlak suretle seyredenler hatırlıyorlardır. Geçen sene de büyük bir zümrüt getirmiştik. Sektörde, kendi sektörümüzde ve diğer sektörlerdeki arkadaşlarımızın hem ülkenin hem de kendi sektörünün tanıtımı namına arada böyle projeler yapması gerektiğine inanan bir misyonda bir firmayız. Bu sene de bunu düşündük. Türk kuyumculuğu mesleğimiz gereği aşağı yukarı 33 ülkede faaliyet gösteriyoruz. Ve net bir şekilde görüyoruz ki bizim kuyumcularımız, ustalarımız çok özeller. Yani kullandığımız dil hasebiyle zihinleri biraz fazla çalışıyor ve özel şeyler yapabiliyorlar. Ne yapalım diye yola çıktık. Ve dedik ki hani araştırdık, bize bu yakın geldi. Dünyanın en büyük yüzüğünü yapalım. Hem kuyumculuk sektörümüze biraz ilgi çekelim hem de güzel bir kendimizden güzel bir mesaj verelim istedik ve bu yüzüğü yaptık.
Peki yapımı ne kadar sürdü? İşlemesi nasıl yapıldı ve dökümü özellikle çok zor olmuştur herhalde.
Tabii kuyumcu tezgahları bu kadar büyük çaplı bir şey üretmeye çok uygun değil. Yani zaten herkes ilk sektörümüzden olanlar onu merak ediyorlar. Nasıl döktünüz?
Hı hı.
Nasıl kaynattınız? Nasıl birleştirdiniz? Üzerine nasıl işlediniz? Hatta nasıl taşıdınız? Yani bizim sektör, yani bizim tezgahlarımızdan çıkacak ürün 20 gram, 30 gram, <laughs> yarım kilo olsun ama siz nasıl 100 kilo bir ürünü, 90 kiloluk bir ürünü işlediniz diye çok sordular.
Doğru.
Ama tekrar altını çizerek belirteyim, gerçekten çok nitelikli ustalarımız var Türkiye'de. 50 kişilik bir ekip 3 ay kadar bir süre çalıştı.
Hı hı.
Bunun büyük bir zamanı üretimle ilgili değil, araştırmayla ilgili geçti. Çünkü bir mesaj vermek istedik yüzüğümüzle.
Hı hı.
Dedik ki son zamanlarda bütün dünyanın çok ihtiyaç duyduğu dostluk, kardeşlik, barış mesajı vermek istedik. Onun için de en güzel örneği Anadolu olarak düşündük biz. Çünkü hocalarımız, işte tarih hocalarımız, arkeolog hocalarımızla beraber istişareler yaptığımızda gördük ki Anadolu bir zamanlar mutlak bütün medeniyetleri barındırmış. Anadolu'dan çıkıp bütün dünyaya yayılmışlar ve o sembolleri kullandık.
Yayılmış değil mi?
Yabancı ülkelerdeki insanlar da baktıklarında aa bizim paramızda bulunan bu arma aslında Anadolu'da mıymış? Ya ben bu üniversiteyi çok seviyorum ama demek ki üniversitenin arması işte veya misyonu bir zamanlar Anadolu'da yaşamış bir medeniyete mi aitmiş diye görürlerse biz doğru hedefe ulaşacağız inancındayız.
Hı hı. Peki şimdi o zaman gelelim Üstündeki armalara, sembollere neler yer alıyor?
Gerçekten şimdi öncelikle sürçülisan edersem lütfen affetsinler. Çünkü
Derin de bir araştırma yaptınız çünkü.
programınızı çok değerli hocalarımız izliyorlardır diye düşünüyorum. Ben sadece işin kuyumculuk aşamasındaydım ama detaylı bir bilim heyeti çalışırken nacizane öğrenmeye çalıştım diyerek başlayayım. Çok keyifli bir çalışma oldu çünkü bizi de çok şaşırttı. Örneğin Medeniyetler Köprüsü dedik. Çünkü birçok medeniyeti birleştirdiğine inandık yüzüğün. Üstündeki sembolik köprünün yüzüğe isim verdiğini düşündük. Köprünün üzerinde çift başlı bir kartal var. Beni en çok etkileyen kısmı mesela bütün bu yüzükte o kartal oldu. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun çift başlı kartalı, efendim bugün Selçuklu Üniversitesi'nin sembolü iken Almanların zamanında kullandıkları markın da sembolüydü. Erzurumspor'un kullandığı bir sembolken Sırp ve Arnavutluğun bayraklarında da kullanılan bir sembol olduğunu öğrendiğimde ben çok heyecanlandım ve etkilendim. Yani orijini Konya ama bugün New York Üniversitesi'nin işte efendim tarih bölümünün küçük bir müzesi var. Onun girişinde de efendim çift başlı Selçuklu Kartalı'nın olduğunu öğrenmek beni orada oldukça heyecanlandıran şeylerden biriydi. Dor sütunlarını kullandık. Mesela ben o zamana kadar dorları çok iyi bilmiyordum bir kuyumcu olarak ama orada o heyecanlı bilim heyetini ben de dinlerken şunu öğrendim. Dorlar Anadolu'da yaşamışlar. Rodos Adası'nı mesken tutmuşlar. Rodos Adası'nda efendim Helios diye bir tapındıkları bir tanrıça varmış. Bugün New York'taki özgürlük anıtıyla aynıymış. Mesela onu öğrendiğimde tabii ben de çok heyecanlandım.
Öyle mi? Ben de şimdi öğrendim. <laughs>
Şimdi bakıyorsunuz ki en uzak noktadan en yakın noktaya kadar bu insanlar Anadolu'dalarmış. Yani ilk insan kalıntıları Anadolu'dan çıkmış. Efendim çivi yazıları Asurlular tarafından ilk kullanıldığı yerlerden biri Anadolu'ymuş. Teker teker incelediğimizde büyük markalar mesela orada Hattilerin güneşini işlemişler, onlardan tasarımlar yapmışlar, üniversiteler kullanmışlar. Bugün mesela o Hitit güneşi denilen Hattilerin güneşi efendim Eti olarak da anılıyor, bazen Eti uygarlığı olarak da anıyorlar.
Evet.
O güneş mesela bakıyoruz mesela Ankara'nın bir zaman sembolü olmuş, Çorumlular çok sahip çıkmış. Bir de şehir şehir o kadar keyifli geçti ki bizim için bunun hazırlığı. Şehir şehir her bir aşamasında bir şehre mal olmuş bir şeyin bir dünyaya mal olduğunu gördük, öğrendik.
Evet.
Çok keyifli bir çalışma oldu bizim için.
Peki bu işlemeleri <clears throat> böylesi büyük bir objede mi, yüzükte mi yapmak daha kolay yoksa küçük bir yüzükte mi? Standart bir yüzükte mi?
Şimdi tabii bu
Çünkü çok farklı işlemler.
çok evet bizim için her bir aşaması know-how, her bir aşaması inovasyon oldu. Yani efendim biz bugünlerde işte 1200-1300 gramlarda, 1500 gramlarda dökümler yaparken bir anda 15-20 kilolara çıktığımızda bir şeyler geliştirmek ihtiyacı duyduk. Fakat güvendiğimiz, çok güvendiğimiz, çok arkamız çok sağlamdı. Çünkü ustalarımıza çok güveniyorduk. Onların üretken zekalarına çok güveniyorduk. Kıvrak zekalarına, böyle buluşlar yapacaklarına inanıyorduk. Yola öyle çıktık. Gerçekten de öyle oldu. Büyük bir yüzüğü işlemek yenilik gerektiriyor.
Hı hı.
Yani bizim kullandığımız enstrümanlar bu büyüklükte, bu denli işlemlere uygun değil. Yani küçük küçük kalemlerle kocaman bir ürün yapacaksınız. Her şeye bir çözüm buldular sağ olsunlar ve finalde bence sektörden olan yabancı meslektaşlarımıza oldukça etkileyeceğine inandım ve bizatihi bugün de fuarda gözümle gördüğüm bir ürün oluşturmuş olduk sektör olarak.
Evet. Peki ilgi nasıl oldu? Fuarda sergileniyor şimdi yüzük.
Evet, şimdi dediğim gibi iki tip ilgi var. Meslekten olan meslektaşlarımız, yani sektörden olan meslektaşlarımız yabancı ya da yerli soruyorlar nasıl yaptınız diye.
Hı hı. Hı hı.
Biz diyoruz ki yani denemek çok kolay. Siz de deneyin, <laughs> inanın ustalarınıza güvenin, yapacaklar. Tabii işin o kadar hani o kadar çok araştırmalar yaptık tabii. Ama bunun Türkiye'de yapılmış olması biraz dünyadaki kuyumculuk nazarı dikkatini, kuyumculuğun nazarı dikkatini biraz Türkiye'ye çekmiş oldu. Biz de zaten maksadımız o. İnşallah diğer sektördeki arkadaşlarımıza da örnek teşkil eder.
Hı hı.
Çünkü bu seyahatlerimiz sırasında çok net görüyoruz ki hakikaten diğer sektörlerimizde de yani biraz gönülden böyle bir tanıtım işine girerlerse arkadaşlarımız, çok özel insanlar var. Ona eminiz yani.
Evet. Peki sektör dışından fuarı gelip ürünleri göz gezdiren alanlar, onların tepkileri nasıl oldu böyle büyük devasa bir yüzüğü görmeleri?
Şimdi bu B2B bir fuar.
Hı hı.
Yani sektör içinde bir fuar.
Anladım.
Ama yine de bir fırsatını bulup girip bize soran yabancı insanlar oldu. Bazı çok önemli teşkilatların da mesela fuarcılık sektörünün önemli isimlerinden, yabancı isimlerinden bugün gelen bir ziyaret eden bir beyefendi oldu ki dünyada sayılı isimlerden biridir. Özellikle geldi, sordu nasıl yaptınız? Biz şimdi sorduk dedi. Hani olması zor bir iş.
Hı hı.
Ama siz nasıl yaptınız? Dedim, valla biz de o kadar <laughs> zor değil, çalıştık, yaptık dedik. İlgi gösteriyorlar. Sokakta çok ilgi gösteriyorlar. Şimdi bu yaptığımız yüzüğü kimsenin parmağına takamayacağımız aşikar ama çok insanın kafasına takılacak. Onu da biz gördük yani hem yabancı hem yerli çok insana eğlenceli bir şey olacak.
Evet, evet.
Zaten maksadımız eğer becerebilirsek bunu böyle çok insanın ziyaret ettiği tarihi bir yerde sergileyebilirsek zannedersem İstanbul'un sembollerinden de biri olmaya adaydır gibi düşünüyoruz.
Hı hı. Evet, barış mesajları veren bir yüzük değil mi?
Evet, evet. Çünkü her gelen turist bir şey bulacak onda.
Hı hı hı.
Gerçekten de biz okudukça, öğrendikçe anladık ki biz başka birinin bir sembolü zannederken baktık ki bizim çıktı.
Evet.
Bir de şimdi Guinness Rekorlar kitabına da başvurdunuz.
Evet.
Cevap?
Bir mail geldi. Ancak ben yoldaydım arkadaşlarım aradığında, sabah gidince bakacağım. Fakat rekor kırılmasın çok net. Yani Guinness'in bazı kuralları var. Bu arada hani benim gibi müteşebbis arkadaşlarımız varsa sizin vasıtanızla onlara da belirtmek istiyorum. Çok netler. Yani diyor ki sizin madeninizin efendim haslığı, yani saflığı şu oranda olursa, kullandığınız madenin ağırlığı da bu olursa, yaptığınız yüzüğün çapı da bu olursa, yani 3 tane kriter vermişler. Biz onu çok çok aştık. Yani bizden önceki dünya rekorunu kırmış yüzük 71 kiloydu. Biz 91.320'ye çıktık. 980 haslıktaydı. Bizimki 1000 ayar tamamen gümüşten, saf gümüşten oluşuyor. Çapı 85 santimdi, bizimkisi 92 santim. Yani aşikar bir şekilde rekoru çok önemli aday jüri üyeleriyle ki bir takım şeyler, şahitler tespit etmeniz gerekiyor bunun ispatı sırasında. Biz Kuyumcular Odası Başkanımız, İhracatçılar Derneği Başkanımız, efendim Kuyumcular Odası Onursal Başkanımız, Kapalı Çarşı Derneği Başkanımız, orada kuyumculuk işini çok çok iyi bilen, sözü geçen birçok insan geldiler, sağ olsunlar, destek verdiler ve şahitlik ettiler. Yani zaten biz o gün çok gönül rahatlığıyla çıktık o sınavdan.
Peki öyleyse mail geldi. Şimdi sertifikayı bekliyorsunuz. Kesin geliyor zaten.
Sertifika 6 hafta içerisinde de sertifikayı yolluyorlarmış.
Peki son olarak şunu da sormak istiyorum. Geçen sene dünyanın en büyük zümrütünü getirdiniz fuara.
Evet, evet,
Bu sene de sizin imzanızı taşıyan dev yüzük sergileniyor fuarda.
evet, evet.
Peki önümüzdeki sene için böyle sürprizler var mı?
O kadar çok hayallerimiz var ki biz bunu misyon edindik. Dediğim gibi hani firmamızın bir köşesinde bir ekibimiz Ar-Ge yapıyor. Sürekli böyle bir yenilik üretmeye çalışıyor. Ve maksadımız dediğimiz gibi hani dikkat ederseniz hiçbir yerde firmamızın ismini vesaire zikretmiyoruz, söylemiyoruz. Hep diyoruz ki biz bunu Türk kuyumculuğu için yapıyoruz. İnşallah arkadaşlarımıza örnek teşkil edecek. Çünkü şeye çok inanıyoruz. Gerçekten çok nitelikli bir sanatımız var kuyumculukta. Bugün İtalya'ya gidiyoruz, bakıyoruz onların tarih kitaplarını okuyoruz. Bir şeyler öğrenmek için okuyoruz. Bakıyoruz Barbaros Hayrettin götürmüş ilk onları incilerle, pırlantalarla tanıştırmış. Hepsi bizden gitmiş. Ona çok dikkatli sahip çıkmak lazım inancındayız.
Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve kırmayıp bu göz kamaştırıcı eseri de stüdyomuza getirdiğiniz için tekrar çok teşekkürler.
Rica ederiz efendim. Sağ olun. Estağfurullah, şeref oldu. Bizim için şeref oldu efendim. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Devam.